Yeni bir mezunsan öğrenmeyi sevdiğini düşünüyorum. Ben öyle hissetmiştim. Eğer bir şeyleri okuldan sonra da öğrenmek isteseydim P&G'ye başvurdum. Öyle de yaptım. P&G Supply Chain olarak 7 yıldır üst üste Gartner'da birinci Supply Chain seçiliyoruz. Bunun çeşitli sebepleri var. P&G 185 yıllık bir okul diyeyim. 180 ülkede bulunuyor. Dolayısıyla bunların bir know-how gelişmiş ve bir kültürel, nasıl söyleyeyim, şirket hafızası oluşturmuş. Bütün bunların sana bir şeyler katacağını düşünüyorsan, kendini geliştirmek istiyorsan P&G'ye başvurabilirsin. Bunun haricinde burada çok motive edici öğeler olduğunu düşünüyorum. Kampüs gibi bir ofiste bulunuyoruz. Kafeteryasından meditasyon odasına, langırtından Starbucks'ına, uyku odasından kütüphanesine birçok kampüse benzettiğim yeri var. Bunun haricinde flexible hours dediğimiz çalışma saatleri var. Eğer 8-5 bir masa işi sevmiyorsan, işi hallettiğin sürece ne zaman hallettiğin senin için önemi yoksa P&G'nin uygun bir yer olduğunu düşünüyorum. En önemli özelliklerden birisi de liderlik. Eğer kendine güveniyorsan, cesaretliysen, birinci günden inisiyatif almayı, sorumluluk almayı seviyorsan bence P&G'de bulunmalısın.